Coca-Cola'da renklendirici kullanılıyor. Gerçek rengi ise yeşil. Eğer baharatlı bir şey yedikten sonra bir çay kaşığı şeker yerseniz bu hareketinizi tamamen alacaktır. Almanya'da pek çok bakım evinin önünde kafası karışma, karışmış yaşlı, yaşlı vatandaşların kaçıp gitmesini önlemek için yapılmış sahte otobüs durakları vardır. Dalgıçların üzerindeki su kırmızı ve sarı ışığı filtreleyerek her şeyin mavi tonda olmasını sağlıyor. Yapay bir ışık kaynağıyla dalmak istiyor. Peki tüm kutup ayılarının solak olduğunu biliyor muydunuz? Filler sırtlarındaki deri kıvrımlarını sivrisinekleri ezmek için kullanırlar. Bir kaba çok fazla sayıda Antep fıstığı doldurursanız bir süre sonra kendiliğinden ısınacak ve patlayacaklardır. Paraguay'da her iki tarafın da kayıtlı kan bağışçısı olması koşuluyla düello yapma, yapmak serbest. Napolyon'un penisi iki bin on iki yılında Amerikalı bir ürolog tarafından kırk bin dolara satın alındı. Rusya'nın gelirinin yüzde onu vodka satışları oluşturuyor. Çin'de bebekler doğduklarında bir yaşında sayılıyorlar. Çilek kelimesi İngilizce strawberry olmasına rağmen çilek bilimsel olarak berry adı verilen yumuşak meyveler kategorisindedir. Arıların başlarının üzerinde üç küçük, ön tarafta ise iki büyük olmak üzere toplam beş gözleri bulunuyor. Singapur'da sakız bulundurmak veya satmak yasak. Bir zürafa dili ile kulaklarını temizleyebilir. Bir salyangoz bir millik yolu yüz on beş günde kat, kat edebilir. Bir Amerikan doları banknotunun ortalama ömrü on sekiz ay.
Şili'deki Atacama çölüne bugüne dek hiç yağmur yağmamış. Dünyanın en uzun ağacı olan Hyperion'un yeri birkaç bilim adamı dışında kimse tarafından bilinmiyor. Timsahlar dillerini dışarı çıkaramazlar. Kediler tatlı yiyeceklerin tadını alamazlar. Bir yudum deniz suyu milyonlarca bakteriyel hücre, yüzlerce bin bitkisel plankton ve onlarca bin hayvansal plankton, plankton içerir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bir dahaki, bir dahaki e, yayında görüşmek üzere.